Yaz tatili yaklaşırken tatil planları da başladı. Bu yıl bir adada tatil yapmak istiyorsanız ama ülkemizden çok da uzak olmasın diyorsanız, insanları neşeli ve sevecen olsun diyorsanız, kültürü de kültürümüze benzesin fakat yabancılık çekmeyelim diyorsanız, masmavi ve sıcacık denizleri, tarihi ve doğal güzelliği de olsun istiyorsanız Yunan adaları tam size göre. Bilirsiniz ki Schengen vizesi almak isterseniz en az 15 gün öncesinden konsolosluğa başvuru yapmalısınız. Dahası sadece bir haftalık tatil için bir yığın resmi kağıt toplamanız gerekiyor. Çalıştığınızı ve yeteri kadar maddi gücünüzün olduğunu ispat etmeniz gerekiyor. Fakat bu sıkıntılı ve karmaşık sürece girmeden Yunan adalarında tatil yapıp farklı yerler görmek istiyorsanız bu video tam size göre. Yunanistan her yıl Nisan ile Eylül aylarında sadece Türkiye'ye yakın 6 adada geçerli olan kapıda vize uygulamasına geçmektedir. Kapıda vize uygulamasının geçerli olduğu adalar SAKIZ, MİDİLLİ, SAMOS, KOS, RODOS ve MEİS adalarıdır. Kapı vizesi Schengen statüsündedir ve pasaporta işlenir. Kapı vizesi en fazla 15 gün olarak verilmektedir. Gideceğiniz adaya bağlı olarak vize tek ya da çift giriş olarak verilebilmektedir. Başvuru formunda kapı vizesine başvuru yapıldığı belirtilmelidir. Hali hazırda geçerli bir Schengen vizeniz varsa tabii ki bir kapı vizesine başvuru yapmanıza gerek yok. Schengen vizesiyle giriş yapabilirsiniz. Kapı vizesiyle Yunanistan anakarasına geçemezsiniz ya da bahsettiğimiz 6 adanın dışında başka bir adaya geçemezsiniz. Eğer niyetiniz bu 6 ada arasında gezmekse bu durumda başvuru sırasında belirtmelisiniz. Diğer kapı vizesi isteyen adalara seyahat niyetinizi belirtmezseniz tekrar vize almak zorunda kalabilirsiniz. Bu da ekstra maliyet demektir. Vizenizin süresi bitti ama siz tatile devam etmek isterseniz vizeniz uzatılmaz. Türkiye'ye geri dönüp aynı prosedürden tekrar geçmeniz gerekmektedir. Vize başvuru evraklarının adaya ayak basmadan en az 4 iş günü önceden yetkilendirilmiş seyahat acentaları tarafından gönderilmesi gerekmektedir. Fakat MEİS ve SAKIZ Adası'na gitmeyi planlıyorsanız seyahat tarihinizden en az 7 iş günü önce evraklarınızı göndermeniz gerekmektedir. Gitmek istediğiniz adaya ayak bastığınızda evraklarınıza bakılarak vizeniz pasaportunuza işlenmektedir. Adaya girmeden önce parmak izinizin alınacağını da göz önünde bulundurun. Çok önemli bir bilgi, eğer pasaportunuzda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti damgası varsa Yunanistan'dan vize alamazsınız. Bu durumda ya seyahat planınızı iptal etmeniz ya da yeni bir pasaport almanız gerekecek. Kapıda vize için gerekli olan evraklar neler? 1. Kapı vizesi başvuru formu doldurulmuş ve imzalanmış olmalıdır. Yunanistan Konsolosluğu'nun sitesinden ya da aracı feribot acentalarından edinebilirsiniz. Schengen vizesi başvuru formu ile Schengen kapı vizesi başvuru formu aynı şeylerdir.
2. TC kimlik kartı ve fotokopisi. 3. En az 3 ay geçerliliği olan bir pasaport ve fotokopisi. Eğer pasaportunuz yeşil pasaportsa bu durumda vizeye ihtiyacınız yok. Pasaportunuzla direkt giriş yapabilirsiniz. 4. 2 tane 35'e 45 mm yani Schengen vizesi ölçülerinde biyometrik fotoğraf. 5. Bir günden daha uzun kalacaksanız gidiş dönüş feribot bileti. Ödemesi yapılmamış feribot bilet rezervasyonları kabul edilmemektedir. Kalacağınız yere ait onaylanmış rezervasyon bilgisi yani adı ve açık adresi de gerekmektedir. Eğer bir arkadaş ya da aile yanında kalacaksanız yanında kalacağınız kişinin isim, soyisim ve adres bilgilerini içeren davetiye mektubu gereklidir. Günübirlik gidip geri dönecekseniz kalacak yer bilgisine gerek yok. 6. Banka hesap dökümünüz istenmektedir. Banka hesap dökümü son 3 aya ait olmalı ve hesabınızda kalacağınız gün sayısına göre yeterli bakiyenizin olması gerekmektedir. Bu evrakları ön başvuruda fotokopi olarak gönderebilirsiniz ama asıllarını giderken mutlaka yanınıza almayı unutmayın. Peki vize ücreti ne kadar? Yunan adaları kapı vize ücreti adadan adaya değişmektedir. Vize ücretleri yetişkinler için 50 ila 70 euro arasında değişmektedir. Ayrıca Yunanistan vize işlerini aracı kurumlar vasıtasıyla yaptığı için aracı kurumlara da ücret ödemeniz gerektiğini hatırlatırız. Rodos ve Kos adalarına seyahat düşünüyorsanız bu adalarda 0-12 yaş çocuklar vize ücretinden muaftır. Nasıl gidilir? Gitmek istediğiniz adaya göre Bodrum, Ayvalık, Çeşme, Fethiye, Marmaris, Kuşadası, Seferihisar ya da Kaş'tan Nisan ve Eylül ayları arasında yapılan feribot seferlerini kullanabilirsiniz. Adalarda yapılabilecek aktiviteler nelerdir? Tabii ki listenin en başında masmavi Ege Denizi'nde yüzüp altın sarısı kumsallarda güneşlenmek var. Koyları ve Ege'nin güzelliklerini deneyimlemenin yanında küçücük kasabaların dar ve taş döşenmiş sokaklarında kaybolarak bulunduğunuz adanın tarihi ve kültürel dokusunu yaşayarak keşfedebilirsiniz. Aynı zamanda trekking yaparak eşsiz Akdeniz doğal güzelliklerini de yakından keşfedebilirsiniz. Sualtı sporlarına merakınız varsa Yunan adaları ve çevresi muhteşem bir seçim olur. Peki adalara seyahat ne kadar sürmektedir? MEİS Adası Antalya Kaş'ın hemen karşısındadır ve adaya seyahat sadece 20 dakika sürmektedir. Adaya ulaşım Kaş'tan yapılmaktadır. Samos'a ulaşım Bodrum, Kuşadası ya da Seferihisar'dan yapılmaktadır. Kuşadası'ndan yapacağınız seyahat 1,5 saat sürmektedir.
Rodos'a Bodrum, Fethiye ya da Marmaris'ten ulaşım var. Bodrum-Rodos arası yaklaşık 2 saat, Fethiye-Rodos arası yaklaşık 1,5 saat ve Marmaris-Rodos arası yaklaşık 1 saat sürüyor. SAKIZ Adası'na Çeşme'den ulaşım sağlanmaktadır. Yaklaşık 1,5 saat sürmektedir. KOS Adası'na Bodrum'dan ulaşım sağlanmaktadır. Bodrum-Kos arası yaklaşık 45 dakika sürmektedir. MİDİLLİ Adası'na ulaşım Ayvalık ya da Dikili'den sağlanmaktadır. Seyahat süresi yaklaşık olarak 1,5 saattir. Videomuzu faydalı bulduysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.